Rusya'nın Sırbistan'ın Niş kentine insani yardım merkezi kurması ülkede dedikoduları ve tartışmaları da beraberinde getirdi. Zira uzun süredir Avrupa Birliği yanlılarıyla Rusya yanlıları arasında siyasi çekişmelere sahne olan ülkede kurulan bu yardım merkezi kimilerine göre Rusya'nın istihbarat üssü olarak faaliyet gösteriyor.
Is a very top secret equipment for the spies.
Kapılarını Euronews'e açan İnsani Yardım Merkezi'nin direktörü Vyacheslav Vlasenko, bunlar casuslar için çok gizli araç gereç sözleriyle burayı hedef alanlara ironik bir yanıt verdi.
And this one guy is the very first victim.
Rusya'nın Ermenistan ve Küba gibi ülkelerde de kurduğu bu tür merkezlerin acil durumlarda ve doğal afetlerde yardımda bulunma misyonuyla kullanıldığı belirtiliyor. Euronews'e mülakat veren Sırbistan eski Başbakanı Zoran Zivkovic şöyle konuştu.
I onda, pošto je cela politika okrenuta prema Evropskoj uniji, naravno, ipak neko misli da bi bilo dobro da malo gledamo i prema Moskvi.
Siyaset her yönüyle Avrupa Birliği'ne odaklanmışken birileri herhalde Moskova'yı elde tutmanın iyi olacağını düşünüyordur. Çünkü Sırbistan'ın Avrupa ya da Amerika'nın ayakkabısında küçük bir taş parçası olarak kalması Moskova'nın çıkarınadır.
Interes Moskve je da Srbija ostane kamičak u cipeli Evrope ili Zapada ili Amerike.
The future of this center remains uncertain.
Merkezin geleceği belirsizliğini koruyor. Bununla birlikte Rusya'nın bölgede geçmişi çok eskilere dayanan menfaatlerinin olduğu da biliniyor.
However, it's well known that Russia has its own interests in the Balkans, which do have a long historical genesis.
Balkan halkları Rusya'nın Slav ve Ortodoks kültürünü kendilerine çok yakın ta ki Avrupa Birliği perspektiflerini engelleyeceği ana kadar.
The people here feel Russian Orthodox and Slavic culture very close to their own, up until the moment it starts to obstruct European perspectives. Borjan Jovanovski for Euronews in Niš.